altmış beş. Sen belki doğumu yoktu o zaman.
yetmiş iki hocam.
yetmiş iki o zaman on bir yaşındaymış.
Evet. Evet. Evet.
On bir. Ankara'ya gittim. Temmuz'un yedisi. Günaydın Cuma. Kırkların başı o da deli.
Allahümme salli ala seyyidina
Kırkların on üç kişi o da deli. Delince, sana da delisi şeref yani. Bak bir zaman veremedik. Darıldık, yumurduk, boşuna darılmışız. Şimdi deli delinin ağzını öpüyor. Neyse, bırakmadı. Gel buraya. Mübarek Zekai Baba. Yeni Medine'de otuz sene müderrislik yapıyor. Çoluk çocuk geldi, bir şey oldu. Geldi Ankara'da evlendik. Çangır çangır çağırdı bana. Baba cemaatine geldi buldu. Deli dedi. Döşeme geçtik. Şey kaldı, gömlek, pantolon, çoğu bazı gün üstüne karışanlar vardı. Canım Allah verir, Allah verir. Korkma dedi. Tekrar bana şu profesörüm oturuyor. Deli dedi. Allah aşkına, Resulullah Kur'an aşkına söyle. Ne söylüyor? Tekrar dördüncü defa kızdı, daraldı. Sana diyorum deli dedi. Burada bir yazılı değil. Aniden söylemeye başladı. Ne geldiyse bak dikkat et şimdi. Ya Rab, her lütfün bir nimettir, seni bilenlerin sonu selamettir. Yandır bizi Muhammed aşkına, tüm lütfünle dönder şaşkına. Duyurduğun ezanlar okunuyor, gel dile aşkın yerimize dokunuyor. Muhammed'in zatına kul oldu, perişan hal lütfesin bugünkü işaret. Kalkmaya takatımız yoktur, derdimiz çok, dermanımız yoktur. Ya Rab bize aşkını lütfeyle fermanımız yoktur. Ezelden sevdim, Rabbim dedim, kulluk etme söz verdim. Ebedisin, ezelisin, güzeller güzeli. Bizleri Muhammed'e ümmet eyle. Akıl varsa bir şey değilsin. Muhabbet varsa Allah kurtar. Muhabbet onu kurtarır. Onu da ispat edeceğim. Bütün insanlar ama çokları. Ama zaten ama da Müslüman değiliz ama. Cenab-ı Hak öyle. Dörtlükte söyleyeceğim şimdi. Dinleyin. Ne hikmettir bilmediler. Hakikaten. Ama olup görmediler. Allah'tan basiret almadılar. Gül açılmış yer buyuruyor. Gül de hikmettir. Cenab-ı Hak bize buyuruyor. Hikmetini her an benden başka istemez. Değil ki işte ya. Cüneyt Fatih Hazretleri öyle diyor. Allah'tan bir şey istemez diyor. Eren istemez, çalak bal istersin. Kusura bakma, isteyen ister, onlara bir şey demiyorsun. İsteyecek bir şey yok ki. Bu hele şu an hiç isteyemezsin. Her tane bak puf yapıyor, şunu bunu keşfediyor, yazdı çizdi.
Allah.
Yokken yapıyordu.
Allah. Doğru hocam.
Ya çok kötü, kusura bakma.
Yok hocam olur mu?
Ama terledin ya.
Yok hocam iyi maşallah. Allah razı olsun hocam.
Kızardın sen.
Olsun hocam, kızarmak iyidir.
Sen hep kalanmışsan, bakırın çok kalay nasıl?
Yanacağım. <laughs> Evet hocam. <laughs> Allah Allah.
Bak bu kalaylı geldi.
Allah razı olsun hocam.
Kalaysa duyuyor. Ben kalaysız geldim, kalaysız oldu belli oldu.
Allah razı olsun. İşte hocam inşallah siz karar verseniz iyi olacak.
O şöyle. Yani oğul varmış, zamandan gelip, oğlum şu kapları götür diyor, kadar götürüyor. Az söyledim. Üç beş gün, amca kapları almaya gel, al diyor. Hiç terlememiş. Oğlum biz adam kalayız, kapları alırız diyor.
Allah Allah.
Biz adam kalırız, kusura bakma, kızarsan.
Evet. Adam olamadık demek hocam. <laughs> Allah Allah. Allah.
Sen biraz sohbet duymamış, anadan duymadı söylüyor. Bunu da söyleyeyim.
Evet. Söyle hocam.
Anadan doğan ne olursan ol. Geçmişlerle falan karışmıyor. Fakat şu hali görmemişim, el çekemez, yüz sene burada olamaz. Şu hale bak, kendini göremiyor. Sen büyük eksiğin var. Dışarı açma gözünü, gözünü kendine aç. Sen kalaysızsın. Sen kendini bilmiyorsun. Eli biliyor, kendini bilmiyor. Ben şunu sen çevirmek kolay, sen çevirmek kolay. Sen kendini bil, dürbünü kendine çevir kardeşim.
Allah bilmek nasip etsin hocam inşallah.
Ha, ama uğraşma, kendine çevirdir beni. Ne dedi?
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Birisi dedi, sağa mı bakayım, sola mı bakayım? Erenle sağa sola olmaz, nereye bakarsan bak.
Evet. Allah
Allah'ı sevmek bir derttir. Allah Allah'ı sevdiğine dert etmek en büyük mutluluktur. Şunu anlat söyleyeyim ama bazen anlatmayı başarırsın. Tek istedim o böyle hoş. Derdim büyük, ne yapayım? Allah'a sorun. Bilen yok gene aşağı. Zaten deli söylemez ki. Mümkün değil, kaç tane yol bulup bulamadım kaçmaya. Ya. Kaftan'a serdim postu. Coğrafyada kaftağı yok. Kaftağı kırır. Kaftağına kavuşan kavuşur, herkes bilmez. Allah nazar ederse o kırılır kaftağı. Kaftağına serdim postu. Bize hazret göster. Hazret görmüyor, şık, şıklığı yok olan.
Allah.
Bir vakit namazı sık olan yok ama oluyor. Yapacağına başlar. Gidersin alır. Gidersin kusura bakma.
Selamünaleyküm.
Yapamaz.
Aleykümselam.
Çünkü ne diyeyim?
Merhaba, hoş geldiniz.
Dünyadayken, bak şimdi, hatta dünyadayken Üstad ilahi, akıl kalmaz, Ya Rabbi seni getirme, sen de geçtin. Akıllı. Ayrılmaktan, tafet ona. Allah'tan da akıl bize. Allah'tan başka bir şey görmez. Şu yanı böyledir. Her şey, Allah her şey yok olur. Manen yok olur, görecek. Madem bana sen diline gönlüne uğraşma.
Ne, sen adamına çağırmadım, böyle izah ediyorum yani.
Allah Allah.
Kalpten serdim postu, cihan bana zindan oldu. Nice kudret ısrar oldu, varmaya yol bulamadım. Yolun başındaki aşırı gitme. Büyüdükçe küçük. Tosbağa gibi. Bu sözde bizi. Yeni büyüdükçe şişme. Yeni büyüdükçe, büyüdükçe mütevazı ol. Zaten sağını biri solu, sağ kolunu sol kolunu indiremez. Onun için aklını girme.
Allah Allah.
Buymuş ya. Buraya geliyor gidiyor.
Evet.
Gelmişim adamına geldim bana.
Evet Muhsin amca. Evet, evet. Evet.
Allah Allah.
Sizden sonra gördük.
Meclisimiz irfan saçar, münkür olanın bunda kaçar. Solmaz güller burada açar. Ne güzeldir meclisimiz. Ne iki kişi oldu.
Elhamdülillah hocam.
Ha, o meclis işte.
Amin.
Elhamdülillah.
Edersin, dadarsın, izah mümkün değil. İzah mümkün olan her şey boştur. Allah'ın da izah mümkün değil. Yedi makam tercih Bu ağaç hocam mutlaka. Seni ben satmaya çağırmadım öyle.
Hocam olur mu? Estağfurullah.
Sen bana sesi bir görsün.
Allah
Benim kendi görmesin. Kendi görmen için çağırdım.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun hocam.
Ya ben orada ne bileyim sana. Neden dedim? Ben olsam utanırım. Ben utanmıyorum yani.
İşte terbiyesiz olmuşuz hocam. Affedin inşallah.
Kardeşi gördü çarşıda. E telefon böyle. Beni gördü. Burası taksi var ya. Koşur koşar. Amca dedi buyur. Ya ben alacağım desin dedi. Hak da gelir, muhabbet de gelir, yakınlık da gelecek, korkma sen.
Evet.
Ondan böyle oldu. Şimdi zayıflamaya başladı.
Allah razı olsun.
Kafası büyük kaldı, göze gidiyor.
Güzeldir hocam inşallah.
Sen kalırsın kızım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
On beş kilo falan düşmen lazım. Köyde lazımsa karışma.
İnşallah.
Köyde mi meşgul oluyor?
Hocam köyden geldik inşallah. Yeni geldik. Ondan sonra
Köyde tarla sapan var mı? Bağlı mısın?
hocam yok, köyde bir alakamız yok inşallah. Ondan sonra acaba burayla işte bu işlerle uğraşıyoruz.
Uğraşıyorsun da biraz zencefil vari olacak.
Evet.
Şimdi pervan varisin. Ya bir şey söyle bakalım sen. Tekerler kaba. Kaporta tarla ise hava yerinde cereyan yok.
İşte hocam inşallah bulacağız.
Kendi görmeye çalışma, dışarıya bakma. Dışarıya geçti bak gel, birbirinin içine çevir. İnsan.
İnşallah.
Allah Ekber, Allah Ekber.
İşçi geldi, söyledenleri ben dinlemiyorum. Allah yani cem, cömert, cimri değildir.
Amin amin.
Feyzi huda durmaz akar, gönüllerde sefadır feyzi ilahi. Çıkıp ana giderim sübhane. Kitabına gidemezdim. İlim iyi diyor bana. Öyle diyor, bak onu da söyleyeyim sana. İşte okumamışım, mezun olmamışım, bir şey, bir şey, bir şeyin yok, sen konuşuyor. Giderim ben de Resul atım ki. Allah ilim de süstür. Allah verdi buradan üstünü hiçbir şey verdi.
Amin amin.
Efendim sen ya. Belki kolay git, bu zor
Yok hocam öyle şey olur mu? Estağfurullah. Biz sizi gördük, hoşumuza gitti. Allah razı olsun. Bizi davet ettiniz, misafir ettiniz.
Şimdi şunu, şunu, şöyle, şunu diyeceğim. Bir de bak. Kendini bilmek budur. Bilen aşk olsun. Bilmeyene bir şey demiyor. Kendini bilmek zordur. Bilgisi aşk olsun. Eğer kendini bilmezse yolu uzar, ister alır. Sermaye etme. Atar, Sübhan'a gider Sübhan'a. Ha, şimdi sermaye şöyle. Bir elde ediyoruz manevi şeyden. Bir yağ, bir yaparım ben de. Önemli değil. Üretim bizden gelecek. Allah verecek, Allah söyletecek.
Amin amin.
Canavar gelmeyecek. Bilmiyor demeyecek. Bilmediğine gelen, Allah'ın verdiğine, önüne gerek yok. Ondan sonra insanlar, insanlara putlaştırmayacağım kardeşim.
Evet.
Şöyle kim olsa olsun, Allah Resulü Allah'tır. Başkasının sözünü saymayacak.
Evet hocam.
İtaat edeceksin. Efendi başıma araştırma, eleştirmeyecek çok. Bunaltılmadı. Çünkü bir mürit ne kadar şıkı gelse sırrı da kapalıdır. İstediğin kadar uç. Sırrı Allah kapatmıştır. Kapatmasa hepsi çıkar şık olur.
Evet hocam. Allah Allah. Allah Allah.
Ben de gelin çıkar. Ben de oldum, ben de oldum. Hangisini bilemezlerse milleti şaşırtırlar, fitne yok orada.
Allah muhafaza eder.
Fitne çıkar yani.
Allah muhafaza eder.
Allah korusun. Daha sonra mürit geç, mürit geç efendi, efendi bilmiyor. Geçtiğim sonunda değil, o var.
Allah Allah.
Şimdi böyle bu gelir, hakim çıkar, karşıma hakim çıkar, konuşur zamanında değil.
Allah Allah.
Bunlara temas etmesin. Geç şunu sürmesin. O iyi de.
Allah Allah.
Öyle bir halike gönül verdin ki baki, vadeleri latif surunun kendisidir sanki. Ne kudretini görsün, ne fayda görsün, ne çabuk gidersin, hakkı bulursun, haber olmaz.
Evet hocam.
İnsan hatime düşmüş, Allah'ı işte bulamaz.
Dün bir arkadaş dedi, Muhsin amcanın çok hoşuna gitmiş dedi.
Allah.
Dedim ki biz bir şey yapmadık. Hani Öyle aklımıza geldi. Sonra e, Ladikli Ahmet Hoca'nın bir sözü var ya, işte söyleyen var, söyleten var, o kapıda bekleyen var, ilmi irfanı öğreten var, affını isterim ya Rabbi diye.
Hadi, hadi.
O ondan sonra acaba dedi ki biz hani bize şimdi desen ki ya bir şey yapmadık bize göre.
Ben sana bir şey diyeyim ben.
Söylemeyin hocam inşallah.
Arapça kalp sözdür.
Evet.
Öz başka, kalp başka. Özden gelmeyen sözün kıymeti yoktur. Bu okumayla öğretilmez birdir. Allah öğretir, Allah gösterir. Çünkü çatı yapmak eremez.
Evet hocam.
Anladım, eremez. Bunun anlatmamış fayda. Aklıyla söyler, söyle, ima eder, işaret. Laf işarettir. Sende de vardır, işaret ben de bu yolcu ucunu vereyim. İpucu verir, sen sararsın makarayı.
Evet.
Yoksa tam manada ölçecek kimse yoktur.
Evet hocam.
Terledin sen kardeşim ya. Serbest bırakın bari.
<laughs> Allah Allah. Fazla da serbest bırakmayın hocam. Bir sefer de kayboluruz.
Çok da kaybolmayın.
<laughs>
Kaybolmak iyi. Ya kaybolmak.
Allah Allah razı olsun hocam.
Ya.
Dediğim gibi hakkınızı helal edin inşallah yanlış bir şey yaptıysam.
Ya yok yok. Onun için yapmıyorum ben.
Evet.
Öyle ki bunu teyze.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Şimdi hata insan yoktur. Herkes budur.
Evet hocam.
Büyük, küçük, ufak, herif, herkes. Meşaktan hatası olur. Bunlar onun tövbe kapısı, onlar önü kalıp kapat işlemeyecek.
Evet hocam.
Onlar yaparlarsa Allah affeder söylerken. Onlar ben de yaparım, öyle yağma yok. Kendine ruhsat vermen nefsine.
İnşallah hocam.
Ha. Kusura bakma.
Önce Ali hocamızı gördük yoğurdular. Dergiyi gösterdik. Kendisi bize izin aldın mı falan diye sordu. Dedim ki valla aklımıza gelmedi izin almak. <laughs> Ondan sonra acaba.
Ben izin vermiyorum.
Evet.
Türkiye mum işletme seksen dörtte aldığımız bir söyledi.
<laughs>
Herkes sordu, kimse yetmiyor. on bir yaşında bir adam söyledi bunu.
Allah Allah Allah.
Çocuk, normal isim. Elbisiyle. Söyle Saadettin, söyle bir devam et.
Evet. Abi şunu verelim. Onlar hazırlık hocam. Abi.
Alın ya.
Şunu verelim biz. O da başka bir dergi, o hazırlık aşamasında da. Şunu inşallah.
Bende var.
Evet.
Bıçak mı?
Efendim?
Bıçak mı?
Ekip sayısı abi ya.
Bıçak mı?
Evet. Daha bitmedi ama daha bir değişiklik yaparız. Abi on gün var hocam inşallah.
Şimdi şu şey söyleyelim. Hatasız insan olmaz. Neden ben kendi borçlu bir hata yapmayacağım? Allah da onu dile getireceğim şimdi. Sen Cenab-ı Hakk'a müracaat burada.
Evet.
Sensiz geçen günlerimin farkı yok senden. Ulandık. Zaten bir şey. Sen durulmuşsan söyle. Durmayan adam söyleyemez. Bir kere konuşalım.
Evet hocam.
Benlik dağımı yıktın, ta temelden ya Rab. Lütfeyle kapından ayırma bizi, lütfeyle kapından çevirme bizi.
Amin.
Cismimin canı sensin efendim, ruhumun sultanı sensin efendim. Lütfeyle kapından ayırma bizi, lütfeyle kapından çevirme bizi.
İnşallah hocam.
Habibine ümmet eyle, ümmet bizi, Cumalini nasip eyle, şerefle bizi. Allah'tan gelen insan şeref edecek bir nesne yok.
Hiçbir şey yok hocam.
Allah'tan başka ceza verecek bir nesne yoktur.
Elhamdülillah.
Böyle açılmış olmuş. Şimdi bak şimdi sana söyleyeyim. Bu hale bakar. İnsanda hal olmasa ne kadar bilirse bil, keramet edecek kıymet yok. Halvete gittik camide. Allah'ın senden öncesinde kimse çıkmadı.
Allah Allah.
Ya. Eşeğe seyretmektim de insanlar istemedi.
Allah Allah.
Eşek güzel geldi. Tabii güzel. Allah'ın yarattığı her şey güzel.
Amenna.
İnsan daha güzel ki insanı güzel veremez, bilemez. Kuş olsa kanadı yok.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İnsan gönülden uçar.
Evet evet.
Hatta sarısı ama gene de birbirini kendine çevir.
İnşallah hocam.
Karayana gelmişsin. Doğru bir iyi ama işte senin için zarar.
Allah Allah. <laughs> Bizim için zarar. İnşallah fazla zarar uğramadan kurtuluruz hocam.
Uzatmayacağım ya. Söylemesen daha iyi. Kim olursa olsun. Ben söylüyor, mecbur kalıyor. Ben irşat dolayısıyla söylüyor. Kendini irşad edmiyor, başkasını irşad edemez.
Evet.
Hmm.
Allah Allah.
Of, sağ ol Muhsin amca.
Geleceğini ya terledin sen ya.
Terleyelim hocam, iyi olur terlemek.
O beyazlaşır bak.
Ay maşallah.
Saksın mantar gibi oldu.
Ay maşallah hocam.
Evet, o da ya başka başka, sen şey başka.
Biz, biz kararıyoruz, onlar beyazlaşıyor.
Eğer sen şey ayrıydı. Bu artık zayıflayacak.
İnşallah.
Hepsi de armut gibi.
Evet.
Gövde yukarıda, sapı aşağıda.
Allah Allah.
Ya.
Hocam onu Abdülkadir bir arkadaşımız var.
Biliyorum efendim. Sadece küçük bir ekleme yapabilir miyim?
Yapın hocam.
Şey oldu. Şimdi şöyle, benim işlerim var.
Kalem varsa hocam.
Şöyle kusura bakma.
Ondan sonra söyle. Şuraya tut bakayım. Umudum umudum. Ha ha tut. Senin gibi çevre olsa kimse tutamıyor.
Allah Allah.
Ha, dünyada da sonuçta gene tutamaz. Bu da bir keramet. Keramet terbiyesi. Lafım da keramet, harbi de keramet. İnsan kendi keramet, Allah keramet.
Allah razı olsun.
İnsanın huylanışı keramet. En büyük mucize.
Amin. Amin hocam.
Hiç dinlemedin, dinlememişsin sen ya. Kafayı nerede getirdin ne bileyim.
<laughs> Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. O kadar ki hocam nerede gezdiriyor yapamıyorum.
Var ya,
<laughs> Var da boş demek ki. İşe yaramayınca.
daha gençsin. Sefer vakitleri başkadır başka, vallahi bilir düşünenler ile aşka. Dem bu demdir, dem bu dem. Her vakitinde nerede uçarsanız yerine kon, kendini gösterme, göstermesin. Şöyle değildi. Senin şöhretin var da başkanın şöhretin değil.
Allah
Allah rızası olmamış anlamda. Ama ben affettim başka.
Allah razı olsun hocam.
Bakın B E Us diyorum.
Evet.
Güzel diyorlar da fazla olmasın diye. Zaten aldığın kadar aldın.
Elhamdülillah.
Gemi batar.
<laughs> Ayağımıza geldik hocam, o kadar olacak. <laughs> Allah.
Bir yeni yazdım. Yani çok güzel. Bir geldiğinde gittiğinde değil. Dünya halinde. Giden giden gelmez. Bu dünyada kimse kalmaz. İstersen kal. Ve fani de fanidir fani. Fani de kalma fani. Şeres bana şunu koy. Akıl bende hali. Akıl bayram başlamış. Bayram burada başlar. Orada bayram var, bizim aramızda burada. Allah'ın artısı var. Dünyada benim bir artısı bulamaz.
Allah Allah.
Ebedi bulamaz.
Allah Allah.
Aklında tam söyle. Bunu babanı çeksen ben ne çekiyorum?
Babasında bir şey yok ki, babasının neyini çekecek? Boş.
Siz ses mısın sen?
Evet ya.
İyi, al, al bakalım.
Allah Allah.
Ne yapacaksın? Yapacağın şu. Bul sakiyi. Saki Allah'tır, başka saki. İç bardağı yeri. Görülmez bardak. Özellikle de göremez. Aşkını verir, seni senden alır, seni aşık eder, seni sever. Allah seni sevmezse, sen seni sevemezsen Allah da sevmez. Seven Allah'tır, seven Allah'tır. İnsanda bir yoktur var. Yok lan neyi seveceksin? Hiç sevmemiz yok.
Evet, evet.
Bütün hazine sahibi kendi, bunun sahibi kendi. Bize bir şey yok. Muhtacız.
Amin.
Allah Allah ya. Ya Bul takiyi ikbali, fanide bul bakiyi, fanide fanisi fani, fanide kalma fani. Sütüne yeni başladı. Sütünü dağıtma boş yere. Sende kalsın da adam akıllı ondan sonra dövme çalışır.
Allah Allah.
Onun için sen üzülsün diye söyleme. İlgi bakımından söyle.
Allah razı olsun hocam.
Kubba'dan geldim dünyaya, pazara, bir top kefen aldım gittim mezara. Fani de fanisi fani, fani de kalma fani.
Allah Celle Celaluhu.
Aşk halinden aşık bilir, susuz halinden susuz bilir. Doktor sana neyin var diye. Allah soruyor mu neyin var diye. Hastaysan şifa buluyor, susuzsan su veriyor, ne açsın doyuruyor.
Amenna.
Öyle hekimlik olmaz. Hekim Allah.
Değil mi? Amenna hocam. Amin. Amin.
Bir de Türktü ya.
Allah'a hamdolsun.
Sen kızları bazı sapsı mantar gibi olur. Kimse yemez ama. Şimdi ağzı var dursun diye.
Ya.
Geldi bir işte Türk oğlum Allah razı olsun. Sen bir şey bilmiyorsun. Bilmediğini, bildiğini sayma. Allah bilir ya.
İnşallah.
Aşk oturacak yer tahtır. Aşk da gönüldür. Allah başka gönül cennete. Aşk tahtı, gönül şarttır. Katren azar ile olur panşar. Kardeş, olmasan hakka vedir. Vallahi ebedi olur ebedi. O kadar burada bilmez. İstediğin şeyleri oynatıp bir şey mahkeme kurula gider, pişman diye döner.
Allah muhafaza.
Dermaya gitti.
Allah muhafaza.
O da koştu, yazdı, çizdi. O boşa gitti. Boşa gitmedi.
Allah muhafaza. Evet hocam.
Geldiğimize İçine dövüyor.
Allah.
Dövmek ama ne diyor? Ne var sende?
Allah.
Gözünü dikmiş.
Allah Allah. Allah Allah.
Oh.
Allah Allah.
Olmaz, böyle olur. Ben ne yapayım ya? Bu alemde haktan gayrı dost yoktur dedikleri gerçek imiş. Tecrübe et istersen. Haktan başka dost bulamaz.
Amin hocam.
Gel beni burada çok ilahi bir hareket. Bu dünyada yalancı doldur. Ne mülkü doğrusudur. Bu dünyada yalancı boldur. Güvenin hangisi olsun? Bunu diyor. Doğru Allah diyor, gönül Allah'a kaptıracak. Kime kaptırsan doğru bulamaz.
Evet hocam.
Hmm.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Hep dağıtmışım varını, şunu yeniden almaya başladı. Sen bana süpürge yükletmişsin.
Allah Allah. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Allah Allah.
Demek ki moral demez normal nasıl olsun ama içime değil yani. Gelişi güzel oluyor bu. Senin için değil.
Evet.
Umuma denk geliyor.
Allah razı olsun hocam.
Ya, seviyorum yani. Başka da ben kabahat olduğu değil.
Allah Allah razı olsun.
Öyle geliyor.
Evet hocam.
Ya.
Gelsin hocam.
Darılma güzel.
Hocam olur mu öyle şey? Estağfurullah. Bizim haddimiz değil size darılmak.
Herkes, herkes ayakta muhtaç bir gönül var sende. Gönül de Allah yüceltti. Sen de yani mümkün değildir. Yapma. Hiç kendini koyma. Kendini hor gör, Allah'a şükret.
Amin hocam. Elhamdülillah. Elhamdülillah hocam. Elhamdülillah.
Kelekken kavun diye satma kendini.
<laughs> Ya diyor. Gereken kavun diye satma kendine doğru söylüyor. Hocam. <laughs> Öyle yapıyorlar ama hocam.
Yer tadına bakarak satma kendini.
Yapana bakma.
<laughs> Öyle yapıyorlar. Geriye kavun diye satıyorlar hocam.
Kardeş ben bir şey arz edebilir miyim?
Allah. E tabi hocam ne demek.
Gerek insan gerek melek, okuyacak mısın?
Yok, okumayacağım. Bir şey arz edeceğim.
Gerek insan gerek melek, yalvarırdır geçer zirek. Vefasızdır çarkı felek, dedikleri geçe gelir.
Ben bak.
Bu dünyaya gel.